Çok sıra var mı?
Ne için sorduğuna bağlı. Eğer 6 yıl önce senden yediğim dayağa doyamadım. <laughs> İçerideyken hep seni sayıkladım durdum. Canım biraz daha dayak istiyor diyorsan sana sıra yok. Seni hemen dövebilirim burada.
Güzel. Beni unutmadın demek.
Ne zaman sokakta bir köpek havlasa seni hatırlıyorum. Bizim buralarda geceleri çok sokak köpeği dolaşır. İzin vermediler seni unutmama.
Tam 6 yıl senden bana yaptıklarının hesabını sormayı bekledim ben.
Hop hop, geri dur lan, geri dur.
6 yıl boyunca intikam için bekleyen tek sen değilsin. Bu defalık canımı kurtardığın için kurban keseceksin. Abi Daha karşıma çıkarsan bu kadar merhametli olmayabilirim.
Bırak be.
Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış.